Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde gizemli ve cesur bir çocuk yaşardı. Adı Emir'di ve sadece on iki yaşında olmasına rağmen imparatorluğun en yetenekli casuslarından biriydi. Emir, padişahın sarayında yetim olarak büyümüş ve gizli görevler için mükemmel bir aday olduğu keşfedilmişti. Bir gün Emir'e çok önemli bir görev verildi. Düşman bir devletin sırlarını öğrenmek için düşman topraklarına sızması gerekiyordu. Küçük yaşına rağmen Emir korkusuzca görevi kabul etti. Gece vakti sessizce düşman kampına girdi ve aradığı bilgileri buldu. Ancak tam çıkacakken bir grup asker tarafından fark edildi. Emir'in aklı hızla çalıştı ve hemen etrafındaki malzemeleri kullanarak bir duman bombası yaptı. Bombayı yere attı ve oluşan dumanın arasında kaybolmayı başardı. Askerler şaşkınlık içindeyken Emir hızla ormandan kaçtı ve güvenli bir şekilde imparatorluğun sınırlarına döndü. Padişah, Emir'in cesaretini ve zekasını ödüllendirdi ve onu sarayın en genç ve en saygın casuslarından biri ilan etti. Emir'in hikayesi yıllar boyunca anlatıla anlatıla efsaneleşti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun en genç kahramanlarından biri olarak tarihe